Ay, Fatih Mahalle Muhtarıyım, Aydın Merkez. Merkez ve merkeze bağlı kö köylerin ilk bayan muhtarıyım. Adım Yıldız Karadaş Taşçıoğlu. Bayan belediye başkanımızdan bayan muhtar olmam dolayısıyla pozitif bir ayrıcalık beklerim ve bu benim hakkımdı diye düşünüyorum. Benim yerimde bayan muhtar kim seçilmiş olsaydı aynı pozitif ayrıcalığı beklerdi. Ancak bugüne kadar bir pozitif ayrıcalık göremedim. Şahsım için değil, mahallem için üzülüyorum. Bugüne kadar mahallemde ne yapabildim diye düşünüyorum. Muhtarın görevi yapılacak ve yürütülecek işlerle ilgili gerekli makamlarla gözü, görüşmeleri yapmak, yazışmaları yapmaktır. Ancak bu noktada belediye ile görüşmelerimiz ve olmasını talep ettiğimiz işler e, olumsuz olarak sonuçlanıyor. İlk olarak e, benim muhtarlığımın yeri değiştirildi. Kapalı pazar alanı içerisinde muhtarlığımız Fatih Mahallesi'nde. Hepinize davet ediyorum. Lütfen gelin, bir bayan muhtarın görev yapabileceği bir alan mıdır? Görünüz kendiniz, kendi gözlerinizle. Yerin değiştirmesini talep ettiğimizde de olumlu bir cevap alamadık. Zaten pazar alanı içerisinde köşede bir yerdeydi. Daha uygundu şu an görev yaptığım yer dolayısıyla. Oysa oraya itfaiye getirildi ve benim yerim iki üç dükkan daha içeri, daha kuytu ve ıssız bir yere alındı. O itfaiyenin orada bulunmasına ben başta karşıydım. Merkez İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Uysal da mahalle sakinimdir. Muhtarlığımızın hemen arkasındaki sitede oturmaktadır. Kendisi de yakinen biliyor muhtarlığımızın yerini. Ama e, itfaiye oraya getirmekte çok kararlı davranıldı. Bugün de yine karşıyım. İtfaiyenin yeri merkez cadde üzerinde olmalı diye düşünüyorum. Sokak arasında Naip Menteşe, Mimar Sinan ve Mehmet Akif Ersoy gibi üç lisenin ilköğretim okulunun birbirine çok yakın olduğu bir noktada itfaiye araçlarının bir yangın ihbarı karşısında hemen hareket etmesinin çok doğru olmayacağını düşünüyorum. Bu konuda çok teknik, detaylı bilgiye sahip bir kişi değilim. Ama bir vatandaş olarak, muhtar olarak gözlemlediğimde yerinin orada olmaması gerektiğini düşünüyorum. İtfaiyeler ya da ambulans acil hızla ulaşması gerekli araçların daha ana cadde üstlerinde olmalı ki yerleri daha kısa zamanda ulaşabilsinler. Ve muhtar arkadaşımın sözlerine, Sıraç Bey'in sözlerine katılıyorum. Ben bugüne kadar muhtarlık binamın kapısından içeriye hiçbir partinin meclis üyesi girmedi. Bu mahallenin sorunları nedir? Siz seçilmiş bir muhtarsınız diye soran olmadı. Ee, her e, parti için e, bu söylediğim geçerlidir. Meclis toplantısına gidip katılıyorum. Oradaki e, meclis toplantısı çok kısa sürede olup bitiyor. Eller otomatiğe bağlanmış, adeta kalkıp iniyor gibi gözlemliyorum ben. Hani bu konu nasıl irdeleniyor? Biz vatandaş olarak buna gidip görme hakkına sahibiz. Ama gördüğümüzde herkesin elinde bir not var, ondan okunuyor ve oylamaları sunuluyor kararlar. Ben vatandaş olarak e, belediye meclis toplantısına katıldığım an izlediklerimden açıkçası hiç not, hoşnut olmuyorum. Seçtiğim meclis üyeleri Nasıl görev yapıyorlar? Muhtar olarak ben vatandaşa aynen şunu söylüyorum. Gelin beni denetleyin, beni seçtiniz, beni biliyorsunuz, oy verdiniz. Ama hangi partinin hangi meclis üyelerine oy verdiniz? Gidip hangi gün onları gördünüz? Hangilerinin kapısına ya da telefonlarına, mail adreslerine benim mahallemin sorunu bu dediniz? Lütfen gidin, önümüzdeki yerel seçimler var. Yeniden meclis üyeleri olacak. Herkes meclis üyesi olmak için kendi partisinde mücadele etmeyecek mi? Hep zengin olan insanlar meclis üyeleri, sayın vekillerim. Ve vatandaşın cebinde parası yokken biz hepimiz on milyon lira katı atık bedeli ödedik ve bütün meclis üyeleri bunu el kaldırdı, tepki gösteriyor. Teşekkür ederim.